Bir şeyleri tam tarif edebilmek, anlayabilmek için içinde bulunduğumuz ortamı tam anlayabilmek, anlatabilmek, tarif edebilmemiz lazım. Uzay nasıl oluşmuştur? İçinde bulunduğumuz uzay nasıl oluşmuştur? Bugün bilim insanları uzayın başlangıcını Big Bang şeklinde ifade etmektedir. Big Bang dedikleri enerji, bir enerji e, çakışmış ve e, sistem oluşmuş diye ifade etmekteler. Oysa ki bu anlatım iki değerin çakışması veya enerjinin patlaması, patlamaya sebep olan değerler gibi birçok soruyu da gündeme getirir. Oysa ki işin aslı şudur. Sistemde e, sistemin oluşma nedeni temeli şudur. Sonsuzda eksik olmaz. Sonsuzda eksik olmayacağı için sonsuzda sonsuzun olmadığı yerin de olması gerekir. Bu alem sonsuzda sonsuzun olmadığı alemdir. Sonsuz eşit, dengeli, adaletli bir yapıdır. Bu nedenle de sonsuzda sonsuzun olmadığı alan ayrıldığında, ayrıştırıldığında da eşit ve adaletli olması adına küp şeklinde başlangıçta bir alan e, oluşturulmuştur. Sınırlı bir alan oluştuğunda e, bunun her sınırın iç enerjileri, iç yapıları da sınırlı olmaktadır. Bunu e, oluşturabilmek adına yapı içerisinden sonsuzdan ayrılmak adına en küçük enerji değeri, enerji alanı sonsuzluk veren etkisizlik alanı eksilttiğinde bütün sınır alanlarının içerisinde, bütün yapılar içerisinde enerjisel eksik gündeme gelmiştir. Enerjisel eksik nedenli her yapı eksiklikleri yönünde hareket eder düşüncesi ile eksiğini tamamlamak adına e, eksiği yönünde hareketler etmeye başlamış ve e, merkeze doğru buralardan baskılar, e, gündeme gelmiştir. Bu, bu baskı hareketi gündeme gelince sistem dönme eğilimine karşıt yönlü dönüş ivmeleri kırılmaları kazanmış. <coughs> Yapı köşegen ve kenar kayıplarına uğramış ve sanal e, daha üst yapılar sanal hale gelmiştir. Daha sonradan dönüş ivmeleri birbirleriyle ters olduğundan bu alan, sol taraftaki alan eksi yüklü güç yukarıdan aşağı dönüş ivmesi ve e, sağdan sola dönüş ivmesiyle küçülmüş ve soğumuştur. Sıkışmış bir alan, e, bir yapı haline e, sistem e, oluşumunda e, meydana e, hazırlanmıştır. Sağ taraftaki e, soldan sağa dönüş ivmesi, hareket yönü ve aşağıdan yukarı hareket yönü olan alansa şişerek genişlemiştir. Sonra bu iki parçacık ters kutuplu, zıt kutuplu yapılanma, uzayın temel taşı oluşumu hazırlanmış ve bu iki yapı gündeme birbirlerine yaklaştırıldığında, etki aldığında dönüş ivmelerde küçük soğuk e, dönüş ivmelerinden soğuk yapı, soğuk uzay temel taşının bir dönüş ivmesi kırılarak dış uzaya, dış uzay alanına kadar en küçük zerrede parçalanmıştır. Sonra bu artı e, kutupları oluşturan değerler birbirleriyle farklı enerji yollarında kesişerek sistemde tek kuarklı ve iki kuarklı ve daha fazla kuarklı yapı temellerini, dönüş ivmelerini oluşturmuştur. Şimdi Big Bang olayı sistemimizi, güneş sistemini oluşturan Nova yıldızı patlamasıdır. E, göreceli olarak uzayı genişliyor ifadesi, düşüncesi de tamamen yanlıştır. Sistem dış etkiler, dış alınan değerler nedenle çökmekte, ağırlaşmaktadır. Bunu e, daha bir iki adım sonra anlatacağız. Şimdi uzay içerisinde alanlar oluşmaya başladığında kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde, e, çember şeklinde, e, üçgen şeklinde, elips şeklinde bütün sistemdeki e, şekiller en başta gün oluşmuştu zaten. Bu kırılma değerleri nedenli dış uzaydaki e, bu e, kuarkın uzay e, temel taşının dönüş ivmesi sistemi, uzay sistemini sınırlayıcı değer olmakta. Küçük değerin, soğuk uzayın, uzayın soğuk olmasının temel sebebi de küçük uzayın dağılan parçacıkları nedenlidir. Eksi kutup, eksi yüklü değerlerdir. Yapılanmaya veya yapılardaki hareketlere etkilenme şekillerine, oluşumlara şöyle bir inceleyelim. <coughs> Başlangıç noktası, olay ufku, yani dediğimiz karşıt iki değer e, birbirleri yönünde hareket edip bu noktada birleşme oluşturmalarını isteyelim. Hareket e, yapılar eksik olduğu için, bütün yapılar ve yapılanmalar eksik olduğu için hareket başladığında her yapı kendi iç değerinden parçacık atar. Olaydaki kuark değeri olabilmek adına. Hareket değeri başladığında her yaklaştıkça farklı enerji seviyesinde farklı şekilli parçacıklar sisteme atar, ortama atar. Başlangıç değerimizi bir olarak kabul ettiğimizde normalde bu değerde buraya girdi, yaklaştığında bu da karşıt parçacık birbirlerine atarlar. Olay ufkuna yaklaştıkça bu yapılar iç parçacıkları atmaları kaynaklı bir tanesi bu yöne doğru yükselirken diğeri bu yöne doğru yükselir. Karşıt yönlü hareketlerde e, dönüş ivmesinin oluşmasının temel sebebi budur. Bu şekilde hareket başladığında, yani düzlem hareketi oluşmamaktadır.
İç yapı parçacıkları, yapılar içlerinden parçalar, olay için parçalar atarken ortamdan da yapı içlerine gevşeyen e, alanlara uzay, uzaydan e, enerji, ya, olayın e, enerji parçacıkları dolmaya başlar. İki değer birbirleriyle uyumlu olmayan farklı mecralarda, farklı noktalarda oluşmuş, farklı uzay enerjilerinde kırılmış, meydana gelmiş yapılardır. Bu nedenle de birleşim esnasında çöküşler normalde burada başlaması olması gerekirken uzay alanının sınır alan, çevre alanının daha içeriye doğru çöküş gündeme gelir. Yapının çöküşü gündeme gelir. Ve bu e, olay esnasında dışarı atılan parçacıklar arasında birbirlerine üstünlük mücadelesi parçacık değerinde, enerjisel değerde gündeme gelir. Şimdi burada çöküş, burada çöküş olduğundan, yani yapı, oluşan yapı bir, iki, üç uzay değerini de bir değer almamız gerekir. Uzay içerisinde olay esnasında giren değerler nedenle altta e, birleşimi dengeleyici bir yapı gündeme gelir ve bu kırılan e, uzay alanından çekilen parçalar nedeniyle normalde harekette e, birden e, karşıt yönlü hareket esnasında sıfır dokuz mesela örneğin altmışa düşmesi gerekir. Buranın da sıfır dokuz altmışa düşmesi gerekirken e, karşıt değerler bir virgül sıfır beşe uzaydan aldıkları parçacıklara sistemde, bakın oluşan sistemde bir virgül ağırlığı kaldıran değerde bir virgül sıfır dört seksen beş küsurat devam oluşmakta. Yani üç virgül on dört pi sayısının üç virgül sonsuza doğru temelde gidiş nedeni yapılaşmadaki, atomik yapılanmadaki hatalı enerji çakışımları oluşum başlangıç nedenleridir. Şimdi burada normalde e, Sistemden alınan değerler nedenli atomik gücün bir virgül altı güç alanı, olay alanı, olayın olay ufku üç virgül iki atomik güç değeri şeklinde oluşması gerekirken, yani atomik yapıdaki kuarkların protonun güç değeri bir virgül altı on üzeri on dokuz, elektronun güç değeri bir virgül altı on üzeri eksi on dokuz iken üç virgül on dört seksen beş on dört on beş şeklinde devam eden yapı, enerji, çevresel alanın oluşmasının temel sebebi budur. Ayrıca bir çap çizdiğimizde bu noktalardan doğrusal e, e, çizdiğimizde dahi bunlar e, doğru değil, alçaltılı, yükseltili, uzaysal alana baskılı, yükseltili şekildedir. E, bu çizildiğinde e, ki temel kayıpların ve hesaplamadaki e, son değeri matematiksel olarak, mantıksal olarak ulaşılamamasının temel sebebi burada başlar. üç virgül on dört atomik güç değeri üç virgül iki olduğundan dışarıdan bir etki aldığında bu eksi on dokuz değeri eksi on sekize veya eksi yirmiye düşmekte, değişmekte ama proton merkezi hala bir virgül altı on üzeri on dokuz değerde kaldığı için ve protonla elektron arasında, yani yarı çap, çap merkeziyle yarı çapla elektron, yani sınır alanının aradaki mesafe ve parçacıklar nedenli enerji etki alınması kaynaklı e, bu hesaplama değeri üç virgül on dördün pi sayısının sonsuza uzadığı e, görülür, anlaşılır. Şöyle düşünmemiz lazım. Atomik yapılanmada, sistem yapılanmasında bir hata var.
Yapılanmadaki hata e, seçici geçirgen sınırlarımız kaynaklı. Sistem enerjilerinin içi, atomik yapının içi, protonların, kuarkların tamamının içi bu şekilde kırılmış e, enerji şekillerinin kapladığı alanlar, birbirlerini baskıladığı alanlar ve aldığımız etkiye verdiğimiz çeşitli zamanlarda tepki değişmelerinin sebebi bu. Ayrıca normalde birleşimlerin e, iki etmesi gerekirken bu değerin üç, üç boyutluluk, üç değerine çıkması, hatta üç değerinin üzerine çıkmasının temel sebebi, göreceliliğimizdeki üç boyutluluğun temel sebebi bunlarla başlar. Yani bir kuark değerini veya bir elektron pozit yani e, pozitron değerini, elektron değerini diyelim düşündüğümüz zaman veya bir noktayı düşündüğümüz zaman bunun iç yapısı, noktanın iç yapısı bu şekilde kaos halindedir. Bu şekildedir. Protonların içi bu şekildedir. Bizim bir dediğimiz değerin aslında tam biri, tam bir değer olmadığını e, anlamamız için bize Adem peygamberle beraber bir verilmiş, tesbih verilmiş, elif verilmiş, e, ben değeri verilmiş. Bakın sıfırın şekli bu şekildedir. Yani hepsinin enerji alanlarını yönlendirmesi, bağlanması e, e, farklıdır. Bizim baskı değerde, beyin değerimizde beş duyumuz var. Ama bizim trilyonlarca sistem kaynaklı baskılanmış duyumuz var. Ayrıca şimdi üç boyutlulukta yani yapının biz mesela bir sıfır değeri düşündüğümüz zaman bütün e, <coughs> sınır içinde enerji değerlerinin aynı oranda olduğunu e, felsefi olarak düşünmekteyiz. Oysa ki e, atomik yapıda olduğu gibi bakın e, alanlar e, üçe ayrılmakta. Üç boyutlulukta üçe ayrılmakta. Buranın enerji alanı felsefesiyle buranınki birbirinden ayrıdır. Buranınki ayrıdır ve dönüşmektedir. Etkilerin geliş yönleri, geliş açıları farklıdır. Bir uzay merkezinde bir enerjinin veya bir parçacığın oluştuğunu, bir etkiyle kırıldığını düşünün. Farklı bir uzaysal konuma geçtiğinde bir parçacık küçük, bir parçacık büyük olduğunda büyüğün dönüş ivmesiyle küçüğün dönüş ivmesi, süratleri bile, hareket değerleri, algılayıcıları, yorumlayıcıları tamamen farklı olur. Bu nedenle bizim sistem, atomik yapıda ki kırılmayı, enerjisel kırılmayı görebileceğimiz, anlatabileceğimiz, e, şekillendireceğimiz, e, kafamızda bir yapıyı oluşturup enerji çakışmalarının önlendiği yeni bir nokta yazılımı. Bakın, yeni, yeni bir nokta yazılımı, yeni bir bir yazılımı, yeni bir sıfır uzay yazılımı ile bizim başlamamız gerekir. Sonsuz. Yani eğer yeni bir dünya düzeni, yeni bir sistem düşünüyorsak sonsuza uyarlamamız gerekir. Yoksa buranın değişik bir türevi şeklinde yeni bir e, uzayda olan bir e, yapı oluşur. Ben Türk Murat.